Burası yüzde yüz Singapur. Burası çok çok yüksek ihtimal Almanya. Burası Japonya. Burası Avrupa gibi. Biraz belki Slovenya olabilir galiba. Dağlardan dolayı öyle hissettim. Tabelaya bakalım. Klasik bir stop tabelası. Rakibimiz doğrudan bildi. Buraya gidebilir miyiz? Araç plakasına bakalım. Herhangi bir ipucu yok. Evet, Çekya da olabilir bu. Herhangi bir unique harf var mı? A'nın altında çizgi var gibi. Emin değilim. Çekya değilmiş. Jenerasyon dört değil kamera. Slovakya olabilir belki. Slovakya zaten yapılmış. Bazen bayrakları hatırlayamıyorum. Çekya değil, Slovakya değil. Rakiplerimiz bilmeye başladı. Sırbistan değil zaten. Hırvatistan olmadığı söylendi. Slovenya düşündüğüm şekilde olabilir mi? Bakalım. Evet. İlk aklıma gelen ülke doğru. Manzaraya baktığımız zaman biraz hissediyoruz onu. Slovenya biraz dağlık bir ülke. Akdeniz'e yakın olan kısımları ise aşina olduğumuz bir Akdeniz iklimi. Kış görüntüsü var. Macaristan olabilir. Bakıyorum Bulgaristan olabilir mi diye. Bulgaristan aracına benzer bir özellik göremedim. Çok az bekleyeceğim tahminleri. O, o sırada da bir ipucu arayacağım. Romanya değil tabii ki. Bu görmüş olduğumuz Chevron tabelası sanırım Bulgaristan'da olabilecek bir tabela. Bunu görmüş olmak iyi. Macaristan'dakine biraz benziyor. Pek emin değilim ama. Ama doğru. Burası yüzde yüz Singapur. Bakıldığı zaman hemen anlaşılabilen bir ülke. Yine de emin olmak çok önemli. Çünkü bazen Malezya'nın güney kısmı Johor bölgesi Singapur'a çok benziyor. İsveç olabilir burası dilden dolayı, tabelalardan dolayı aynı zamanda. Aynı zamanda yoldaki kesikli çizgiler. İsveç doğru cevap. Bu görmüş olduğumuz kısa ve kesikli yan çizgiler genelde en çok İsveç'te karşımıza çıkıyor.
Latin Amerika'ya benziyor bura. Eğer Latin Amerika ise Costa Rica olabilir. Yazılar İspanyolca. Umarım Costa Rica doğru cevap olur. Çünkü aklıma başka bir yer gelmiyor. Süper. Enteresan bir şekilde Tayland'la Laos tercih edildi. Sanırım bir bayrak görmüş olabilir rakiplerimiz. Costa Rica bayrağına da benziyor. Bu şekilde yanılmış olabilirler. Belki bu tarafta öyle bir bayrak görmüş olabilirler. Akdeniz iklimine biraz benziyor. Bu nasıl bir direkt anlamadım, çok kısa. Dili anlamaya çalışalım. Herhangi bir şerit yok. Avrupa şeridi yok. Hırvatistan olabilir mi? Değilse Kuzey Makedonya belki. Hırvatistan doğru cevap. Bir an çok hafif bir pink olduğu için yanlış sandım. Finaldeyiz. Burası Andorra olması gerekiyor. Hem manzarası hem bu bolartlar. Yine de bakalım. Bayrak o şekilde. Bunun Romanya olma ihtimali neredeyse yok diye düşünüyorum. Andorra'yı seçelim. Doğru cevap. Rakibimiz İspanya'yı seçti. Tabii ki komşu ülke. Yazılarda İspanyolca, bitki örtüsü de buna uyuyor. Ama Andorra'da olduğumuz hiç aklına gelmemiş. Andorra bize genel olarak galibiyet kazandıran ülkelerden biri. Bu manzara çok fazla Amerika'ya benziyor. Tabii Kanada'yı da unutmayalım. Bu tarz bir tabelayı hiç görmedim. O yüzden Amerika mı Kanada mı anlamamızda yardımcı olmayabilir. Dik bir şekilde aşina olduğumuz tabelalardan, trafik ışıklarından var. O yüzden Kanada düşündüm ancak değil. Kuzey Yarımküre'de olduğumuza emin olalım. Amerika doğru cevap. Kanada'da Amerika'ya nazaran daha fazla bu dik şekilde trafik ışıklarını görürüz. Amerika'da genelde yatay şekildedir. O yüzden tam olarak emin olmamda yardımcı olmadı. Tabi bu tabelayı görmemiz yeterli olacaktı. Speed limit yazıyorsa Amerika'da, maximum yazıyorsa Kanada'da olduğumuza emin olabiliriz. Yine görmüş olduğumuz gibi bu kesikli yan çizgilerden var. En büyük adayımız İsveç. Yine bakalım. Rakiplerimiz de oradan tahmin yapıyor. Biz de yapalım. Sonuçta yanlış çıkarsa iki tahminimiz daha olacak.
Gerek kalmadı. Burası çok çok yüksek ihtimal Almanya. Bu sansür <laughs> bize gerekli bilgiyi veriyor. Rakiplerimiz hemen tahmin yapıyor. Evet, sansürler devam ediyor. Geç kalmadan tahmin yapalım ki elenmeyelim. Evet, tabii ki de doğru cevap. Yanda sarı bir çizgi var. Ortada yok. Botswana olabilir mi? Jenerasyon üç kamera gibi Botswana yapıyorum. Doğru cevap. Onaylı bir hesap var rakiplerimizde. Muhtemelen <laughs> çok iyi bir içerik üreticisi olabilir. Burayı anlamak biraz zor olabilir. İtalya ya da İspanya olabilir mi acaba? Dillere bakarsak Kiril alfabesi değil gibi, bu Yunan alfabesi gibi. Ki zaten Kiril alfabesinde sadece adayımız muhtemelen böyle bir iklimde Bulgaristan olabilirdi. Hemen komşu ülke olan Yunanistan doğru cevap çıktı. Ve rakibimiz elendi. Tecrübeli iki tane daha rakibimiz var. Burası Ürdün olabilir mi? Trafik sağdan. Tunus mu Ürdün mü? Ben Tunus yapacağım. Doğru cevap. Sarı plaka var. Kolombiya olabilir. Latin Amerika'da mıyız? Kuzey Yarımküre'deyiz. Kolombiya aslında Kuzey Yarımküre'ye neredeyse yakın. Tahminimizi yapalım. Doğru. Finaldeyiz. Bu rakiplere göre güzel bir başarı olduğunu düşünüyorum. Aracı görebiliyoruz. Kolay bir tahmin olacak. Rakibimizin de bunda hiç zorlanmayacağını düşünüyorum. Bu taşıma çıtasında bant olduğu için Gana'yı rahatlıkla tercih edebiliriz. Sanırım yine Afrika. Belki Latin Amerika olabilir. Bu sefer Gana değil. Bu sefer Senegal'deyiz. Mouse'un tekerleği ısrarla zoom in yapmak istemedi. Burası Japonya.
Alçak kamera. Tabii ki de bu rakibimizin burayı bilmeme ihtimali olmadığını düşünüyorum. Final kızıştı. Sanırım üç tane ardı ardına doğru tahmin. Burası belirleyici tur olabilir. Heyecan dorukta. Brezilya mı Arjantin mi? Ben Arjantin yapacağım. Araç siyah. Değilse Uruguay'ı hazır tutuyorum. Rakibimizi bilemedim. <laughs> Güzel bir galibiyet. Çok heyecanlıydı bu sefer. Arjantin belki de bizim en çok galibiyet kazandığımız ülkelerden biri. Böylece bu güzel galibiyette de üç galibiyetlik serimizi yaptık. Böylece bu videoyu da sonlandırabiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalımı takip edebilir ve zil butonuna tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.